Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, tarihin derinliklerinde kaybolmuş, bir zamanlar dünyamıza hükmeden ama şimdi unutulmuş medeniyetlere bir yolculuk yapacağız. Bu medeniyetler, yaşam tarzları, teknolojileri ve kültürleriyle bugün bile bizi şaşırtmaya devam ediyor. Hazırsanız, başlayalım. İlk durağımız, Hindistan ve Pakistan'da bulunan İndus Vadisi Medeniyeti. Harappa ve Mohenjo-Daro gibi şehirler, gelişmiş su tesisatı, planlı şehir düzeni ve ticaret ağlarıyla biliniyor. Bu medeniyet, milattan önce iki bin beş yüz ile bin dokuz yüz yılları arasında zirvede olsa da, hala yazı sistemleri tam olarak çözülememiştir. Bu da onların günlük yaşamları hakkında tam bir anlayışa sahip olmamızı zorlaştırıyor. Şimdi rotamızı Ege Denizi'ne çeviriyoruz. Minos Medeniyeti, Girit Adası'nda milattan önce iki bin bin dört yüz elli yılları arasında hüküm sürdü. İleri düzeydeki deniz ticareti ve muhteşem sarayları ile bilinen Minoslar, aynı zamanda güçlü bir sanat ve kültür anlayışına sahipti. Ancak, bu medeniyetin aniden çöküşü, büyük olasılıkla volkanik patlamalar ve depremler gibi doğal felaketlerle ilişkilendirilir. Orta Amerika'nın zengin ormanlarında, Maya medeniyetinin görkemli kalıntıları hala ayakta duruyor. Maya uygarlığı, milattan önce iki binden milattan sonra bin beş yüzlere kadar geniş bir zaman diliminde gelişmiştir. Astronomi, matematik ve mimaride olağanüstü ilerlemeler kaydetmişlerdir. Ancak, bilinmeyen nedenlerle şehirleri birer birer terk edilmiş ve medeniyet zayıflamıştır. Şimdi tarihin çok daha eski bir dönemine, yaklaşık on iki bin yıl öncesine gidiyoruz. Türkiye'de bulunan Göbekli Tepe, dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilir. Bu yapı, tarımın henüz başlamadığı bir dönemde inşa edilmiştir ve insan topluluklarının inanç sistemlerine dair önemli ipuçları sunar. Göbekli Tepe, medeniyetin başlangıcı hakkında bildiklerimizi tamamen değiştirmiştir. Çölün ortasında bir vaha, Petra. Nabatean Krallığı'nın başkenti olan bu antik şehir, kayaların içine oyulmuş muhteşem yapılarıyla ünlüdür. Milattan önce dördüncü yüzyıldan milattan sonra yüz altıya kadar varlığını sürdüren Nabateanlar, ileri düzeyde su mühendisliği ve ticaret ağlarıyla tanınırlardı. Ancak, Roma İmparatorluğu'nun genişlemesiyle birlikte bu medeniyet de tarih sahnesinden silinmiştir. Gördüğünüz gibi, bu unutulmuş medeniyetler, geçmişte büyük bir etkiye sahipti ve bugün bile gizemlerini koruyor. Onların başarıları, günlük yaşamları ve ani çöküşleri, modern bilim ve arkeoloji için sonsuz bir merak kaynağıdır. Eğer bu tür videoları seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.